Merhaba, merhaba, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Yaz hazır şöyle kapıdayken, yaz coşkusu da içimizde dop doluyken yaza böyle bizi güzel hazırlayacak ve karnımızı doyuracak 5 farklı nefis smoothie tarifiyle karşınızdayım. Nasıl smoothie'ler yapacağız? Hemen biraz ipucu veriyorum. Öncelikle biraz böyle kırmızı sevenlere değişik malzemelerle çilekli bir smoothie yapacağız. Sonrasında ister spor çıkışı, ister böyle yürüyüş sonrası, ister işe gitmeden keyifle içebileceğiniz böyle enerji verecek doyurucu bir smoothie yapacağız. Sonrasında spirulinalı bir tarif yapacağız. Yani yosunlu bir smoothie yapacağız. Bu biraz zor sevenlerin smoothie'si adını koydum ben. Daha sonra elmalı, cevizli, tarçınlı, elmalı turta tadında bir smoothie yapacağız. Ve sonrasında biraz daha detoks yapmak istiyorum ama karnım da doysun diyenlere özel nefis bir smoothie yapacağız. Tam tamına 5 farklı smoothie tarifi vereceğim bu videoda ve hepsi benim en favorilerimden. Hazırsanız hemen ilk smoothie yapmaya başlıyorum. İlk smoothie'mi yapmaya başlıyorum ve hemen malzemelerimi sayıyorum. Öncelikle orta boy bir adet olgun muzum var. Sonrasında yaklaşık 4 yemek kaşığı yulaf ezmem var. 1 yemek kaşığı tahin var ve 1 su bardağı süt var. Eğer vegan besleniyorsanız süt yerine badem sütü de kullanabilirsiniz. Spor sonrası inanılmaz sevdiğim bir tarif. Tahin yerine tahin sevmiyorsanız fıstık ezmesi, fındık ezmesi, herhangi bir kuru yemiş ezmesini kullanabilirsiniz. Burada amacımız hem biraz enerji vermek hem de doyurmak aslında. Güzel bedenimizi, öyle söyleyeyim. Hemen muzumu koyuyorum. Ben bütün malzemeleri bu tarifte direkt atıp çekeceğim. Yapacağım tek şey bu aslında. Şöyle. Bunu da koyuyorum. Ve en sonunda tahinimi koyuyorum. Hemen hazırsanız çalıştırmaya başlıyorum. Ve smoothie'miz hazır. Hemen çok kolay zaten. Smoothie'nin en sevdiğim yanı 2 dakikada bir sürü şeyi yiyor gibi olmanız yani aslında. Hem yapması kolay hem yemesi içmesi kolay. O yüzden bayağı keyifli bence. Zor günlerin kurtarıcısı bence smoothie'ler. Nefis oldu. Ve ben bu şişemi de çok seviyorum çünkü hem taşımak için de yemek çantam falan da kullanıyorum. Bayağı hoş bir şey yani. Şu şekilde hemen bayağı güzel, enerji verici ilk smoothie'miz hazır.
Hemen ikinci tarifimi yapmaya başlayacağım. Hemen ikinci smoothie'm için malzemelerimi aldım ve geldim. Hemen malzemelerimi sayıyorum. Şöyle yaklaşık 9-10 adet çileğim var. Çilek nefis bir antioksidan olduğu için bu tarifte çok çok kullanıyorum. Keten tohumu var. Ben çekilmiş keten tohumu kullanmayı tercih ediyorum. İsterseniz evde kendiniz dövebilirsiniz, çekebilirsiniz. En güzeli o haliyle. Fakat ben güvendiğim bir markanın çekilmiş şeklinde alıyorum. Çünkü ona çok vaktim olmuyor. Biraz <laughs> üşengeç olabiliyorum o zamanlar. Şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı chia tohumum var. Ve bir çay kaşığı kadar da zerdeçalım var. Yine bir su bardağı da süt var. Badem sütü veya diğer soya sütü gibi sütleri de kullanabilirsiniz eğer vegan besleniyorsanız. Bu tarifi bu şekilde yapacağım. Hemen çileklerimin ucundaki şeyleri alacağım öncelikle. Keten tohumunu da ben her tarifime dahil etmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten faydaları saymakla bitmiyor. Onun da miktarı önemli. Çok fazla da tüketmemek gerekiyor. Gerçi herkes de bir şey diyor. Kimin neye inanacağını artık herkes şaşırdı. Ben kendi doğru bildiğim yoldan gitmeyi tercih ediyorum her zaman. Çünkü bence bedenimiz bize daima en doğru cevabı veriyor. Şöyle çileklerimi atacağım önce. Yine bütün malzemeleri blender'a atacağım ve hepsini çekeceğim. Çok şipşak kahvaltılar, öğünler. Şöyle sütümü koyayım. Chia tohumum var. Keten tohumum var. Ve zerdeçalım var. Ve çekiyorum. Ve smoothie'm hazır. Zerdeçalı da koyduğum için böyle biraz sarı ve kırmızı arası bir rengi var. Bakayım bir koklayayım şöyle. Çileğin o kokusu nefis geliyor. Öncelikle onu söyleyeceğim. Tadı nasıl bilmiyorum. Tadacağım hepsini birazdan. Bu biraz daha yoğun oldu diğerine göre. Böyle iki tane rahat çıkar. Ve ikinci smoothie'miz de hazır. Böyle çilekli, zerdeçallı, bol antioksidanlı bir doyurucu smoothie oldu yine. Şimdi hemen üçüncü smoothie tarifime başlıyorum. Üçüncü smoothie'mizle karşınızdayım. Bu smoothie böyle gerçekten kendisini arındırmayı sevenlerin, böyle smoothie içerken tat aramayanların smoothie'si. Biraz daha böyle güzel açıklayabilirim. Malzemelerim: bir adet greyfurtum var, 200 gram ıspanağım var. Ben bu ıspanağı buharda pişirip dondurucuya atmıştım. Şu an çıkardım ve direkt bu şekilde kullanacağım. Bir tatlı kaşığı spirulina var. Bu da yosun tozu aslında. Yosun inanılmaz derecede vücudumuzu arındıran bir malzeme. Ve bir su bardağı da suyumuz var. Dediğim gibi bu smoothie böyle tatlı smoothie sevenlerin smoothie'si değil. Kendisini, vücudunu arındırmak isteyenlerin smoothie'si. Hemen malzemelerimi smoothie blender'ıma koyarak smoothie'mi yapmaya başlıyorum. Smoothie blender'ınızın biraz kuvvetli olması gerek eğer donmuş ıspanak kullanacaksanız. Ama donmuş ıspanak kullanmıyorsanız diğer ıspanağı direkt çiğden de atabilirsiniz. Ben şu an evde o olduğu için onu kullanıyorum.
Greyfurtumu hemen keseceğim. Bunu ister böyle gün içerisinde ara öğünlerinizde içebilirsiniz. Kahvaltı yapmam ama bunu içerim diyenler olabilir. Hani biraz kendi yaşam standardınıza uydurmanız gerekiyor aslında. Her şey size bağlı. Siz nasıl kendi hayatınıza bir şeyleri uydurabiliyorsanız o şekilde yapmalısınız. Ben diğer diretmelere, diğer böyle şartlı cümleleri pek sevmiyorum beslenme konusunda. Greyfurt'u çok severim bu arada. Sade sade bile inanılmaz yiyebilirim yani. Bir de şu spirulina'yı atayım. Şifa. Vallahi çok şifalı oldu bu. Hemen çekiyorum. Yemyeşil smoothie'miz hazır. Yani bunun böyle çok lezzetli olduğunu tabii ki de söylemiyorum. Ama çok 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 sağlıklı ve çok arındırıcı. İnanılmaz güzel bir smoothie. Yani renginin güzelliği çok güzel. Ama hani yiyecek bir şey için güzel mi <laughs> bilmiyorum ama gerçekten çok sağlıklı. Ben sırf sağlık için bunu içiyorum. İnanılmaz lezzetli bence. Hatta izninizle hemen bir tadına bakmam lazım bunun. Greyfurt'un tadı geliyor. Ve spirulina geliyor yoğun bir şekilde. Ispanağın hiç varlığı yokluğu bir yani. Ama ben bunu sağlık için tabii ki de içerim. Çok güzel, çok arındırıcı. Ve dördüncü smoothie tarifimle karşınızdayım. Bu smoothie tarifi benim yılda 2 kere yaptığım detoks tarifime aşırı derecede benziyor. Sadece içerisine ufak eklemeler yaptım. Normalde ben sadece maydanoz, limon suyla 15 gün bunu sürekli her sabah içiyorum. 3 gün ara veriyorum, 15 gün tekrar içiyorum aslında. Benim normal detoks tarifim bu. Fakat ben burada biraz daha hem sabah kahvaltısı yerine geçebilecek hem de gerçekten biraz daha ödem atıcı olması adına biraz oynama yaptım ve tarife salatalık, badem, çiğ badem ve bir tatlı kaşığı da yine çekilmiş keten tohumu ekledim. Hem besleyici değeri biraz daha yüksek oldu hem de daha çok posalı ve daha çok doyurucu oldu. Ve bu haliyle de ben çok seviyorum. Bazen canım hiçbir şey yemek istemediğinde ve biraz kendimi de şiş hissettiğimde bu tarifi yapıyorum ve bayağı bir doyurucu oluyor. Hemen malzemelerimi tekrardan blender'a atacağım. Şöyle salatalıklarımı hiç soymuyorum. Güzelce yıkadım ben bunları karbonatlı suyla. Salatalıklarımı koyuyorum. Maydanoz zaten bence ödem atmada yani inanılmaz güzel bir şey. Ve bu tariften 2 porsiyon çıkacaktır. Bademlerimi atayım. Keten tohumumu atayım. Sabah işe gitmeden yanınıza alabileceğiniz yine harika bir smoothie bu da. Limonun da ben sadece kabuğunu soyuyorum ve öylece atıyorum. Zaten çekirdekleri falan hepsi çekiliyor içerisinde. Bol lifli ve posalı olması benim için çok önemli. Çünkü besin değerinin korunmasını istiyorum. Sadece limonun suyunu kullanmak değil, kendisini tamamen kullanmayı tercih ediyorum daima. Tamam. Ve biraz da su ekleyeceğim. Ve bir su bardağı da suyumu ekliyorum. Buradan bayağı 2 kişilik bir smoothie çıkacaktır diye düşünüyorum ve hazır mıyız?
Hop. Ay. Bayağı fresh fresh. Çok güzel kokan bir smoothie. Öncelikle bunu söyleyeceğim. Çok çok güzel. Bu gerçekten bayağı iyi. İki kişilik gayet güzel olur. Ben böyle büyük bir kaba koydum şu an. Hemen tadına bakacağım. Bu çok güzel. Yani bir de soğuk suyla yaparsanız inanılmaz güzel olur. Çok rahatlatıcı ve çok fresh bir tadı var. Hemen üzerini tamamlayayım. Ve son smoothie tarifime geçiyorum. İnanılmaz ve onu herkesin seveceğini düşünüyorum. Onu o yüzden sona sakladım. Hemen malzemelerimi alıp geliyorum. Ve son smoothie tarifimle karşınızdayım. Elmalı turta tadında nefis bir smoothie var şu an önümde. Elma, ceviz, tarçın, yulaf ve sütle mükemmel bir smoothie yapacağız. Çok doyumluk ve çok lezzetli bir smoothie. Bir adet elmam var. Kırmızı, yeşil hangisini kullanmak isterseniz. Ben kırmızı elmayı çok seviyorum ve biraz tatlı da olduğu için bu smoothie'ye daha çok yakıştığını düşündüğüm için kırmızı elma kullanıyorum. Böyle 5-6 adet ceviz içi var. Hani 5-6 adet tam ceviz içi. 1 çay kaşığı kadar tarçın var ve 2 yemek kaşığı da yulafım var. Hemen elmamı şöyle biraz keseceğim ve smoothie blender'ımı ayarlayacağım. Yine ben elmanın da kabuğunu soymuyorum normalde ama artık şey oldu. Hani elmayı çok ilaçladılar, yok mumladılar, bir şeyler oldu. O yüzden artık elmanın kabuğunu soymayı tercih ediyorum. Hani ne sağlıklıysa siz hangisini daha sağlıklı düşünüyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Herkes inandığı yolda yürüsün <laughs> diyorum ben buna. Bence en önemli şey insanın kendini rahat hissettiği yol yani. Ben o açıdan herkesi kendine bırakıyorum bu anlamda. Şöyle elmamı soyuyorum hemen. Evet, bu kadar. Sonra yulafımı koyuyorum. Tarçınımı koyuyorum. Ve cevizimi koyuyorum. En sonunda sütümü koyuyorum. Süt yerine badem sütü, soya sütü dediğim gibi herhangi bir vegan süt kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Sütümü de koyduktan sonra ve büyük buluşma. Hazır mıyız? Oley! Ve bu smoothie'miz de hazır. Hemen bir koklayacağım tabii ki öncelikle. Mükemmel kokuyor. Elma ve tarçın. Zaten benim için onların ikisinin birleşmesi olayı bitiriyor. Gerçekten çok yakışıyorlar birbirlerine ve böyle doyumluk bir smoothie daha. Ve işte benim bebeklerim, inanılmaz, benim en sevdiğim smoothie'ler burada. Neler yaptık kısaca hemen sizlere biraz onlardan bahsedeyim. Öncelikle böyle spor sonrası hepimize enerji verecek muzlu, tahinli, yulaflı çok doyurucu bir smoothie yaptık. O burada. Sonrasında çilekli, zerdeçallı, keten tohumlu, chia tohumlu Nefis, doyurucu ve bol antioksidanlı bir smoothie yaptık. Onlar da burada. Daha sonra spirulinalı ve ıspanaklı, greyfurtlu, arındırıcı, gerçekten hani zoru sevenlerin smoothie'si diyebileceğim bir smoothie yaptık. O burada mükemmel rengiyle bize göz kırpıyor. Sonrasında maydanoz, limon, salatalık, keten tohumuyla harika bir detoks smoothie'si yaptık. Bu da benim en sevdiklerimden. O da burada. Ve en son bence vurucu nokta elmalı, tarçınlı ve cevizli, doyurucu nefis bir smoothie yaptık. O da burada hepimize göz kırpıyor. Hepsini çok seviyorum ben. İnanılmaz derecede güzeller. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Benden istediğiniz veya bugün yaptığım smoothie'lerle ilgili kafanıza takılan herhangi bir sorunuz olursa lütfen aşağıya yorum olarak yazınız. Kanalıma abone olup yanındaki zili de açarsanız dünyanın en mutlu insanı olurum. Benden size kocaman ama kocaman sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.